Arkadaşlar, bugün sizinle Granny Revamp bitiriyoruz. Revamp Granny yani çok şey bir Granny, zor bir Granny. Oğlum Yusuf gelsene mi? Sen de bak. Bu Yusuf yavşak arkadaşlar. Oğlum gelsene. Arkadaşlar bu oynuyor şu an. Ama durun şarkıyı keselim. Yusuf gel. Arkadaşlar 5 yıl aradan sonra Granny Revamp bitiriyorum.
Açtın mı ki?
Ha. 5 yıl aradan sonra. Arkadaşlar Granny bitiriyor. Granny bitiriyoruz. Bitirdik Granny'yi. Bu videoyu kulaklıksız çektim. Ama yine de bitirdik amına koyayım Granny'yi. Eğer siz isterseniz Granny 1 veya Revamp getiririm. Veya benim canım çekerse bilmiyorum işte. Granny'yi bitirdik amına koyayım.